Anladım. Anladım. Araç il sınırına girmiş görünmüyor. Hamit komiserim çok teşekkür ederim ilginiz için. Sağ olun. Kolay gelsin sizlere.
Buyurun.
İmza verecektim ben. Sinan Malik.
Bekleyin burada. Kimlik alabilir miyim? İmza alabilir miyim?
Sinan Malik. Bir bak bakayım sen bana.
Hayırdır?
Senin için pek hayır değil gibi. Ben sana önünde sonunda bir ipucu bulurum demiştim değil mi?
Nedir?
Tekin'in arabası buradan hiç uzaklaşmamış. Civardaki hiçbir il sınırından giriş yapmamış. Yani çok yakınımızda. Ve ben arabasını bulduğumda Tekin Malik'in başına ne geldiğini öğrenmiş olacağım.
Şimdi şu telefon işini ben halledelim.
Hangi telefon?
Tekin'in telefonu.
Nasıl ya? Ne oldu ki? Deren?
Kenan'ın ofisinde buldum.
Aa, ne işi var ki orada?
Anlatırım ben sana onu sonra. Evet hadi ne yapıyoruz? Nereye saklıyoruz bunu? Ardiye'ye.
Refik giremez mi oraya?
Giremez.
Emin misin?
Ay tabii ki eminim.
İyi peki tamam. Gerçi mutfak çekmecesinden daha iyi ama.
Ben o panikle ne yapabileceğimi biliyor muydum acaba? Neyse hadi. Kalk gidelim. Gel.
İpek.
Niye saklıyoruz ki? Ya biri bulursa? Bence direkt kurtulalım bundan.
Ya bir daha mesaj atmamız gerekirse?
Doğru söylüyor, ver.
İpek.
Sinan. Ödümüzü koparttın ya.
Ne işin var senin burada?
Sizi uyarmaya geldim. Akif Tekin'in arabasını takip etmiş. Çevre illere haber göndermiş. Ve arabanın Güneşli Bahçe'den çok uzaklaşmadığını tespit etmişler.
Hı.
Niye yalan söylüyorsun bana?
Ben sana yalan söylemedim ki.
Tekin'in İzmir'den mesaj attığını söyledin. Adam gitmemiş oraya.
Sinan sen ne biliyorsan ben de aynısını biliyorum. Mesaj attı işte, sen de gördün.
Tamam, araba nerede o zaman?
Ya ne bileyim ben araba nerede?
Yine bir şey saklamıyorsun değil mi benden?
Ya kız niye senden bir şey saklasın?
Kardeş olduğunuzu sakladı mesela.
Sinan ben yalan söylemiyorum sana. Araba da nerede bilmiyorum.
Tamam, nerede bu adam o zaman?
Belki arabasız gitti.
Yok yok, bu işin içinde bir iş var. Polis zaten arabayı takip ediyor. Yakında bulacak. O zaman anlarız ne olduğunu.
Deren, bir sakin olur musun? Ne olur otur şuraya bak, bizi de geriyorsun.
Ya nasıl sakin olayım? Sinan'ın dediğini duymadınız mı? Polis Tekin Malik'in Güneşli'den hiç çıkmadığını anlamış. Yakında arabasını da bulurlar. Bulurlar tabii ki, ne olacaktı ki sanki? Biz adam öldürdük ya. Adam öldürdük ve bundan paçayı sıyırabileceğimizi mi sandık? Allah kahretsin ya. Ne yaptık biz? Hayatımız mahvoldu.
Hepsi benim yüzümden. Sizi de ben bulaştırdım.
Hah, bir de böyle gidip teslim olacağım de tam olsun.
Ya sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun?
Rahat mı? Kızım benim ödüm patlıyor, ödüm. Her gece Tekin'i rüyamda görüyorum ben. Ama olan oldu. Anladınız mı? Olan oldu. O pislik herif yüzünden hapse girmek hiç niyetim yok benim. Sizin de girmenize izin vermeyeceğim.
Çilem haklı. Sakin olmamız lazım. Hem bilmiyoruz belki bulamayacak Tekin'in arabasını polis. Değil mi?